1, 2, 3, 4.
Eser Yenenler geliyor. Murat Boz geliyor. Özgü Namal geliyor. Aktör şahane. Alkışlarınızla Yetenek Sizsiniz Türkiye başlıyor arkadaşlar.
Böyle yetenek mi? Bana hayır de. Hayır git de bana.
Tövbe estağfurullah.
De.
Sakin ol. Murat abi sana bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Ama sadece kulağına.
Aa tabii ki. Dur sen orada, ben geleyim yanına senin.
Ben de Kubilay'ı kucaklayayım, böyle olmadı ya. Allah Metin! 4 evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben bunun vücudunda kaşık koyuşum lazım, anladınız mı?
Niye soyunmuyor?
Ben anlıyorum abi seni.
Soyunmadan koyamıyor musun abicim?
Soyunmadan nasıl bunun üstüne koyayım ben?
Yeni sezon ilk bölümüyle Yetenek Sizsiniz Türkiye, Cumartesi ve Pazar akşamı TV8'de.